KPSS 2023 Güncel Bilgiler kanalındasın. 3. video ile beraber birlikteyiz. Hemen başlayacağım. Bu videonun PDF'sini aşağı bıraktığım linkten hemen indirip 25 tane soruya ulaşabilirsin. Hızlı geçeceğim. Zamanınızı çok almayacağım. 2023 Avrupa Kısa Kulvar Sürat Pateni Şampiyonası'nda 1000 metre finalinde bronz madalya kazanarak ülke sporunda bir ilki başaran sporcumuz Furkan Akar arkadaşlar. Unutma, spordan illaki her sene bir tane soru geliyor. UNESCO, Rusya'nın sık sık bombaladığı, altyapısını vurduğu Ukrayna'nın hangi tarihi liman kentini tehlike altındaki Dünya Miras Listesi'ne eklemiştir? Odessa arkadaşlar. Önemlidir çünkü güncel. 2023 yılında 19. kez düzenlenecek olan Avrupa Salon Okçuluk Şampiyonası'nda 13 ila 18 Şubat tarihleri arasında hangi ilimizde yapılacaktır? Samsun. Ben zaten Samsunluyum. Bu bilgiyi pek unutmuyorum. İnşallah sen de unutmazsın. Evet. Görselde gördüğün gibi Deniz Baykal yakında vefat etti. 2023'te hayata gözlerini yuman, Türkiye Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyet Başbakan Yardımcılığı yapan birçok yerde görev alan kişi diye sorarsa Deniz Baykal arkadaşlar. Suyun kaldırma kuvvetini keşfeden ve pi sayısını hesaplayan bilim insanı Arşimet olarak geçer. Önemlidir. Yine bir buluş sorusu, bilim insanı sorusu. 17. yüzyıl büyük Türk bestekarı olarak bilinen, müzik ilminin şahı olarak vasfedilen Türk müzisyen Itri'dir. Önemlidir bu tarz kişiler. 2023 Avrupa Gençlik Başkenti seçilen yer Lublin, Polonya'dadır. Yine önemli. Hepsi önemli aslında. Genel kültür olduğu için bilmek gerekiyor. Ocak 2023'te hayattaki son Apollo 7 astronotu olarak 90 yaşında yaşamını yitiren kişi Walter Chang'an arkadaşlar. Önemlidir çünkü güncel, Ocak'ta oldu 2023. Şubat 2023'te ismi ABD'nin Kuzey Carolina eyaletindeki bir caddeye verilen Nobel ödüllü Türk bilim insanı Profesör Doktor Aziz Sancar'dır. Bayağı hızlı gidiyorum çünkü ne kadar çok bilgi, ne kadar az zaman verirsek, o yüzden bu tarzımı seviyorsanız yorumlarda söyleyin. Hocam biraz daha yavaş diyorsan ona da uymaya çalışırım. Avrupa Spor Başkentleri ve Şehirleri Federasyonu 2023 Avrupa Spor Şehri olarak Sakarya'yı seçmiştir. Dünya Kupası tarihinde yarı finale yükselen ilk Afrika ülkesi Fas'tır arkadaşlar. Tebrik ediyorum tekrar. Rusya'da oynanması planlanan 2022 Şampiyonlar Ligi finali yaşanan Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan sonra alınıp hangi ülkeye verildi? Fransa'ya verildi arkadaşlar. Temmuz 2022'de hangi milli yüzücü Manş Denizi'ni 16 saat 28 dakikada geçerek Manş Denizi'ni geçen en genç Türk yüzücü?
Aysu Türkoğlu. Tebrik ediyoruz kendisini. 2022 Büyük Kadınlar Kılıç Dünya Kupası nerede yapılmıştır? İstanbul'da yapılmıştır ya da Türkiye olarak verebilir. 25 Haziran 2022 ile 5 Temmuz 2022 tarihleri arasında düzenlenmesi kararlaştırılan, hatta yapılan 2022 Akdeniz Oyunları nerede yapıldı? Cezayir'de yapıldı arkadaşlar. Köylü Kadın Başı adlı eserinde ressama ait otoportresi keşfedilen sanatçı Vincent van Gogh. Avrupa Son Atletizm Turnuvası 2023 yılında İstanbul'da ya da Türkiye'de olarak verebilir. 2022 yılının Ekim ayında hayata gözlerini yuman FIFA Dünya Kupası televizyondan sunan ilk Türk spiker unvanına sahip kişi Halit Kıvanç. 2022 FIFA Dünya Kupası maskotunun adı Laeb. Diğer bir açıklaması süper yetenekli oyuncu demek. 2023 yılında düzenlenecek olan 28. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Konferansı'na ev sahipliği yapacak ülke Birleşik Arap Emirlikleri. Mikrobu keşfeden ilk bilim insanıdır ve Maddetül Hayat eseriyle tanınır. Bu kişi kimdir? Akşemseddin'dir. Hayvan Çiftliği eserinin sahibi İngiliz yazar George Orwell arkadaşlar. Şöyle bildiğimizi düşünüyoruz ki evet biliyoruzdur eminim. Ama sınav esnasında karışabiliyor. Bunları muhakkak kodlayalım. Yani hayvan çiftliği ile George Orwell'ı bir şekilde match edelim, yani eşleştirelim. Ülkemize karşı yapılacak olan siber saldırıları önleme amacı ile kullanılacak olan ilk milli siber savunma sistemimize verilen isim Ahtapot. Bu da logomuz çok güzel olmuş. Katar'da yapılan 2022 Dünya Kupası'nı kazanan ülke Arjantin olmuştur. Ve son sorumuz görselde dünyaca ünlü Don Kişot yazarı Cervantes'tir. Tekrar söylüyorum, bu tarz soruları bazen ÖSYM direkt sorabiliyor. Arkadaşlar tüm bu 25 tane güncel soruyu haftalık atıyorum ben YouTube'a biliyorsunuz. Bir de Instagram var. Instagram birazcık daha buraya göre aktif ilerliyor. Yani orada her gün atıyoruz. Daha farklı bilgiler oluyor. Bazen testler yapıyoruz. İstersen hemen telefonunu açarak kamerandan barkodu okutursan hemen seni Instagram'a gönderecek. Tekrar söyleyeyim, orada her gün daha da güncel bilgiler paylaşıyoruz. İstersen YouTube'dan, istersen Instagram'dan takip edebilirsin. Sınava kadar yanındayız inşallah. İyi çalışmalar. Lütfen YouTube'da da destek olmak istiyorsan yorumlarda görüşünü bildirirsen sevinirim. Yapmazsan da canın sağ olsun. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın.